Bilginin Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videom Osmanlı Devleti'nin küçülmesiyle alakalı. Gösterdiğim yeşil alan Macaristan, Avustralya'ya bırakıldı. Gösterdiğim biraz koyu sarı alan Kafkasya, Kırım gibi yerler Rusya'ya bırakıldı. Gösterdiğim pembe kırmızı alan İran'a bırakıldı. Sonra gösterdiğim sarı alan ise Hicaz, Mısır, Suriye, Filistin, Lübnan, Ürdün ve Irak'a bırakılan yerler. Trablusgarp ise İtalya'ya bırakıldı. Cezayir, Tunus ise İngiltere'ye bırakıldı. <clears throat> Daha doğrusu İngiltere elimizden aldı. Gösterdiğim alan ise Balkanlara bırakıldı. Gösterdiğim değişik bir renk olan alan Balkanlara bırakıldı. Osmanlı'nın son Osmanlı Devleti'nin son durumu ise böyle. Gördüğünüz gibi. Osmanlı Devleti'nin küçülmesi böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.